Ee, Türkiye'nin en önemli psikologlarından ve uzman psikolog Esra Ezmeci canlı yayında sizi dinliyor. Hazır mısınız dertleşmeye? Biraz önce dedim ki gerçekten hayatımızda böyle dost dostlara ihtiyacımız var. Yani bir şey anlattığın zaman ne olur kimseye söyleme demeden, bizi yargılamadan dinleyecek. Yani dinlerken aslında yol gösterecek, yargılamayacak. İşte karşınızda, evimizde.
Teşekkür ederim.
Esra hoş geldin tekrar.
<laughs> Hoş bulduk.
Hemen e, sorularla başlamak istiyorum.
Tamam.
Sonra sevgili seyircilerimizin içinden çıkamadığı dertleri canlı yayına taşımak istiyorum. Türkiye'nin dört bir yanından, yurt dışından bizi izleyen çok sevgili konuklarımız. Bu sezonun son iki programı kaldı. Ee, bugün de dahil olmak üzere üç program. Yazın sizsiz ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi çok üzülüyorum.
Çok özleyeceksin ha?
Evet, çünkü her sabah onlar benim ailem gibi. Her sabah burada olmaktan çok büyük keyif alıyorum. Ee, o yüzden bu son üç programı çok iyi değerlendirelim. Bugün içinizdeki dertleri lütfen dökün, anlatın. Uzmanımız yol gösterecek. Önce sorularla başlayalım. Çok soru geliyor bana hafta içi de Instagram'dan. O kadar soru geliyor ki Esra'cığım seyircilerimiz arıyor. Hemen alıyorum canlı yayına.
Hah, evet.
Sevgili seyircilerimiz bakın ne yaşam hikayeleri duyacaksınız. Arayın bizi, isminizi, telefon numaranızı, hiçbir şey bırakmayın, söylemeyin ama sadece derdinizi anlatın. Alo.
E, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
E, merhabalar Nur Hanım, e, Esra Hanım, size de merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, buyurun.
E, hoş bulduk. Ben eşimle bayağı bir sorun yaşıyorum. on beş senedir evliyim hemen hemen. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
E, teşekkürler. E, yalnız eşim sürekli evi terk ediyor. İlgisiz, sorumsuz, e, her
Niye sürekli evi terk ediyor?
Ee, ya ben daha yaşadıklarım, daha doğrusu sinir, stres, eve hiçbir şekilde ilgilenmeyen, çocuklarıyla ilgilenmeyen bir insan olduğu için yaşadıklarımın sonunda zamanla bende şey, e, takıntı hastalığı gelişti. Daha doğrusu evle alakalı ben dışarıya çıkamıyorum. Hani çıkıyorum ama e, oranın ortamı ben eve geldiğimde bir duş banyo edip e, içeri girmem gerekiyor veya çocuklarım da ikisi aynı şekilde.
Hmm.
Hı hı.
Eşime de aynısını, e, yani zaten pandemiden daha çok ilerledim. En azından ben on yıl rutubetli bir evde yaşadım. Bir odada ya. Şu an işte bir şekilde çinko bir şekilde eve geçtim. Hani idareten. O şekilde idare etmeye çalışıyorum.
Peki ne yapıyorsunuz? Eşiniz evden, e, işten eve geldiği zaman hani böyle takıntı, rahatsızlığı olanlar hemen adamı kapıda soyuyorlar. Hemen banyoya gidiyorlar.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Ee, zaten e, şeyle uğraştığı için yani e, nasıl diyeyim, eve geliyor diyorum ki hani banyoya git, üstünü değiştir, banyo net, içeri gir rahat bir şekilde.
Tamam.
E, no, bu da normal bir şey e, benim gözümde. Hani ben çocuklarımla dışarı...
Peki eşinizin evi terk etme nedenini anlayamadım ben. Neden eşiniz durmadan evi terk ediyor?
E, sen bana, bana diyor ki ben e, içeri gelip rahat bir şekilde evde oturmak istiyorum.
Hmm.
Hani e, ben de dışarıda zaten rahat bir şekilde işe gidip geliyor. Hani bu ortamı da biliyorum, pandemiden dolayı daha çok bir sıkıntı olduğu için.
Ee, ben diyorum ki en azından eve geldiğinde temiz bir şekilde otur. Ve hiçbir şekilde şunu böyle yap, bunu demiyorum.
Peki siz diyorsunuz ki aslında ben eşimi evde rahat bırakıyorum. Evet, takıntı hastalığım var ama o kadar da değil.
Evet.
Ama eşim her hareketimden rahatsız oluyor.
Evet. Evet, aynı nasıl sürekli beni şey
Evi terk ediyormuş durmadan.
Evet.
Sormak istediğim varsa lütfen.
yargılıyor. Sürekli beni yargılıyor. Hatta bana psikiyatr, psikolog şey sana randevu alayım oraya git tedavi ol diyor.
Peki evin içinde eşiniz bir yerlere dokunduğunda ya da mesela bir yerleri düzensiz bıraktı, onunla ilgili yok.
Hayır, hayır.
Ya da ellerini yıka, sabahta duş al, onu şey...
Ben de işte nasıl, ben de şöyle doktor, ben de şu, hani e, şeyden dolayı normal şekilde elimi yıkarım, ona dikkat ederim.
Eşinizinkine de dikkat ediyor musunuz?
Hayır, hayır.
Ona yetmiyorsun.
Peki ben şöyle sorabilir miyim? Bir dakika, şimdi bir dakikalığına eşinizin yerine geçin. Eşiniz size hangi şikayetlerde bulunuyor?
Evet.
Mesela ne diyor size?
Ee, bana dedi e, sen sürekli dışarıdaki diğer insanlar gibi neden değilsin? Neden e, beni rahat bırakmıyorsun? Hani ben evime rahat şey gelip oturayım.
Hı hı.
Tamam, demek ki evde herhalde yani onun gözünde onu rahat bırakmıyorsunuz.
Bir huzursuzluk var. Evet.
Hayır.
Çekyata mesela rahat uzanabiliyor mu? Çekyatın üzerinde bir şeyler yiyebiliyor mu?
Evet, evet.
Ya da koltuğun.
Hayır, öyle bir sıkıntı yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Hani zaten
Sadece evden gelin, eve gelince yıkanma mı?
e, evet eve geldiğinde banyosunu etsin, üstünü iş elbisesini değiştirsin, içeri gelsin normal bir şekilde.
Peki yıkanmadı ne olur yıkanmazsa?
Ya ben e, yıkamadım pandemiden dolayı iyice bir arttı. Normalde hani bir şekilde gelip oturuyordu. Üstünü değiştirebilir. Bana diyor ki ben e, üst başımla o dışarıda gezdiğim üst başımla, işten geldiğim üst başımla gidip yatak odasının sonunda değiştireceğim diyor üstün başını mesela. Hayır ben diyorum ki bu...
Tamam, ee, Esra Hanım onu soruyor. Diyor ki diyelim ki eşiniz işten eve geldi. Üzerindeki kıyafetlerle geldi, salona oturdu.
Evet.
Ne olur?
Evet. Ben o gittikten sonra daha doğrusu neden böyle bir şey yaptım diyorum. Öyle bir şey yap, yaptım yani ben izin vermiyorum zaten. Öyle bir şey de kal, bitiriyorum orayı.
Hayır hayır, sizde hissettirdiği duyguyu soruyor. Yani sizce ne olur?
Ha bende hissettirdiği duygumu. Ben sürekli orası kirli, kirlendi şeyine giriyorum.
Hı hı.
O koltuk pislendi, kirlendi.
Çünkü dışarıda yaptıklarını da görüyorum. Hiç dikkat etmiyor dışarıda. Sorun orada. Bir de o var.
Anladım.
Şimdi bir de bir tek şunu da sormak istiyorum.
Ve e, e, Nur Hanım, pandemiden dolayı ben şu an mesela dışarı çıktığımda dışarı çocuklarım mesela dikkat edin derim ama yukarılarına yapmışım böyle niye yapmadın şöyle demem.
Buyurun.
Sadece eve geldiklerinde direkt herkes banyosunu edip evinde rahat bir şekilde oturabilir. Ya bunu böyle al falan yok.
Sizi anlıyorum ama şimdi bir uzman gözüyle dinleyelim bakalım.
Ha, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hanımefendi kendine göre bir titizliği var ama beyefendi de ben işten geldiğim zaman böyle biraz üstümde evde dinlenmek istiyorum diyor.
Tabii.
Hop, bundan evde kavga çıkıyor ve sürekli eşi terk ediyor evi.
Evet, şimdi takıntı hastalığı çok zor bir hastalık. Bunu biliyoruz. Ama hem kişinin kendisine zor, bir de onlarla birlikte yaşayanlara da zor. Şimdi size tabii ki normal gelen şey başkası için rahatsızlık verici olabilir. Aslında orada geldiği zaman, şimdi takıntıyı şuradan anlıyoruz. Sizin ilişkilerinizi bozuyorsa, işlevselliğinizi bozuyorsa. Şimdi bana mesela bir şey söylediniz, dışarı çıkamıyorum.
Eğer buna yol açıyorsa o zaman takıntı rahatsızlığı olmuş oluyor. Çünkü siz dışarı çıkmaya korkuyorsunuz, mikrop geldiğini düşünüyorsunuz. Evet, pandemi süreci bunu tetiklemiş olsa dahi orada altta bir zemin varmış demek ki. Şimdi erkekler bundan genel anlamda çok rahatsızlık rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü yorgun argın eve geldiği zaman istiyor ki orada birazcık dinlenip bu olsun. Ama hep siz yanına gelip bir şekilde bunu yapmasını direttiğiniz zaman orada o zaman o kontrolcülük erkeği boğabiliyor. Şimdi bence bu şekildeki takıntı rahatsızlığı için ya kendinizi önce şunu deneyin, bir tedavi almadan önce küçük küçük maruz bırakın. Mesela çocuklarınız geldiğinde bir, bir saat bekleyin ve sonra yıkamaya başlayın. İlk maruz bırakmamız bu. Sonrasında iki saat bekleyip yıkamaya başlayın. Bunları bir denemeye başlayın. Eğer bunu yaparken çok rahatsız oluyor, kendinizi kötü hissediyorsanız o zaman bir ilaç desteği ya da psikoterapi desteği almanız lazım. Çünkü eve gelince yıkanması ayrı bir takıntı rahatsızlığını gösteriyor. Ayrıca sizin dışarı çıkamıyor olmanız bu süreçte bunun daha ileri boyuta da gidebileceğini gösteriyor.
O daha büyük tabii.
Keşke takıntı hastalığı böyle kalsa.
Bir uzman desteği şart.
Böyle de kalmıyor.
Bak görüyoruz mesela dizilerde görmüyor muyuz?
Giderek artıyor.
Hani
Tabii giderek artan bir şey çünkü kontrol etmediğimiz zaman.
peki Allah zorunuzu kolaylaştırsın ama bir uzman desteği almanızda fayda var.
Evet.
Bunu da bir uzmandan duyduk.